Sen yalandan koy. Bir şey yok. Bir onda ben burayı. Islak testler var mı?
Hocam bence fotoğraftakinden daha güzel duruyor. Öyle mi?
Arkadaşlarla birlikte grupça gerçekleştirdiğimiz sosyal projeyi bugün bitirmiş sayılırız. Projemizin amacı özellikle yani bizden sonraki öğrencilere bir hediye, bir armağan niteliğinde. Böyle proje ödevlerinin sosyal proje açısından ve okulumuz açısından sürekliliği önemli. Bu süreklilik açısından ise bunlar bir örnek niteliğindedir. Sosyal proje ödevimizin adı ise Varil Bank diye geçiyor. Varil Bank'ı yaparken de grupça belli aşamalardan geçildi. Varilleri bulup ortadan kesip tahtaları zımparayla temizleyip ve son aşaması olarak boyayıp ve çiçeklere ekip gördüğünüz gibi arkadaşlarımızın da oturduğu gibi yani böyle bir örnek de hazır hale getirmiş olarak bulunmaktayız.
Varilleri ilk önce kendimiz alıp temizledik, ispreyle temizledik. Bunların pasını filan aldık. Daha sonra antipas sürdük. Tabii ondan önce Üniversitemizin atölyesine götürdük. Orada metal bölümünde Yaşar Örgüç makine teknisyeni abimiz bize yardımcı oldu. Kendisine de buradan teşekkür etmek istiyorum. Varilleri bu şekilde işte oradan metal atölyesinde kesim işlemini bitirdikten sonra buraya getirdik. Antipas sürdük. Ondan sonra yağlı boya aşamasından geçti. En sonunda da zaten montaj işine girdik. Montajda da yine mobilya atölyesindeki abilerimiz yardımcı oldu bize. Daha sonrasında işte dekanımız bize burayı tahsis etti. Kendisine yine teşekkür ediyoruz.
Projemizde arkadaşların dediği gibi variller yaptık. Varillerden bank şeklinde ilginç bir proje oldu. Herkesin yararına olması dileğiyle üniversitemizde yıllarca kullanılmasını diliyoruz ve üniversitemize hayırlı olmasını istiyoruz.
Bu sene yapmış olduğumuz projelerden bir tanesi de daha önceden yaptığımız iki tane projenin devamı. Bank kur projesiydi ilk ikisi. Şimdi ise biraz daha değiştirdik. Çünkü onlar ahşaptan ve metaldendi. Bunlar ise tamamen materyal ürünü. Yani öğrenci arkadaşlarımızla beraber koyduğumuz ismiyle Varil Bank. Varil Bank dememizin sebebi gerçekten atık olan, atılan ve içerisinde her türlü kimyasalı barındıran varilleri topluma kazandırmaktı. Arkadaşlarımızla beraber bu fikri ortaya attıktan sonra her bir arkadaşımız Kars'ın her bir sokağında varil aradılar. Asıl buradaki maksat şuydu, bunları gerçekten kullanılabilecek bir hale getirebilecek miyiz diye. Ben arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Çünkü o pis hallerini gördükten sonra şu an oturulacak hale gelinceye kadar haftalar boyunca her birinde kendi emekleriyle kullanılabilir hale getirdiler. Tek yardım aldıkları nokta merkez atölyelerin ustası Yaşar Örgüç abimizdi. Sağ olsun o da bizi kırmadı. Yoğun işlerine rağmen sadece bunların kesimine yardımcı oldu. Sonra arkadaşlarımızın bunlara astar atması, antipas sürmesi, boya rengini seçmesi, çatıyla uyum haline getirmesi. Çatıyla diyorum çünkü üniversitemizin artık şu anki rengi bordoya dönüştü. Bu hale getirmesi. Sonra ahşabını temin etmeleri, bir ustaymış gibi spiralle bunları temizlemeleri, önce tekrardan koruyucu boyayı sürmeleri, peşine boyayı atmaları, sonra çok çabuk çıkmasın diye verniklemeleri. Çok çabuk dedim, sebebi şu, kalıcı bir şey yapmak istediler. O yüzden bu fikir ortaya çıkmıştı. Hani bizde bir söz vardır, bunu hep genellikle sık sık kullanırız. İyilik yap, denize at, balık bilmez, Halik bilir. Ama buradaki amaçlarımızdan bir tanesi de şu, topluma gerçekten bizden bir eser bırakabilmekti. Gelecek nesillere bir eser bırakabilmekti. Basit gibi olabilir. Sonuç itibariyle bir bank. Lakin öğrenci arkadaşlarımızın şu an yeni fakülte olduğu için durup duracağı ya da başı döndüğü zaman oturacağı bir bankın olmayışı bizleri bu yola sevk etmişti. Bir gram da katkıda bulunabilmişsek fakültemize ne mutlu bize.
İki kişi de ona gitsin.
Tam ters oldu.
Binası yan kapısı. Oradan bu çekilen videoları da alacaksınız. Sıradan ben sizden de ödevin içinde.
Kaç tane sınavda?
Hangi dersin, eğitimden mi?
Eğitim sınavında.
Ha, eğitim sınavından 20 tane doğru çıktı.
Diyorlar Mehmetler ne dedi? Röveşataya kalkmış.